Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PES'te top açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın, hemen videoya geçelim. Kadromuz aynı, 3107'lik kolektif gücümüz var. Top açmadan önce yapmak istediğim bir şey var. Şöyle görevler diyoruz ve maç bileti diyoruz. Şu anda indirimde olanlar hesaplıda almak istiyorum. Çünkü Saliba var. 100 seviyeye çıkıyor diyorlar. Bakalım çıkacak mı gerçekten? Hesaplı diyoruz. 125'li, normalde 300'lü bu arada. Biz 125'e alıyoruz ve hemen gelsin. Şöyle gelen kutusu diyelim hemen. Tüm alındı diyor, okey diyoruz ve Saliba'mız kadromuza geldi. Hoş geldin Saliba. Eylem otomatik daha 96'ya çıktı. Onayla diyelim. Kadromuza büyük ihtimal 100 olacak. Ve Saliba'mız kadromuza geldi. Yüzlük haliyle
Lan alkışlamayın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
geldi. Delight'la birlikte mahvedecek orada. Mükemmel işler çıkartacak bence. Kim Min-jae tabii ki oynamaya devam edecek ama şu anda yedeklerde duracak. Hemen şuradan geri diyoruz ve top açılımlarımıza hemen başlıyoruz. Arsenal diyoruz. Ücretsiz iki tane açma hakkımız var. Burada Vieira, Ruben Dias, bu kimmiş? David, Bergkamp falan bir sürü isim var. Bir de haftanın takımında 103'lük Erling Haaland var. Ücretsiz diyelim, bastım. Ve bakalım epic çıkacak mı? Vieira gelecek mi? Hepsini göreceğiz sizlerle birlikte. İlki yükleniyor. Ve geldi mi? Konfetler patladı ama bembeyaz yanıyor arkası gelmedi. Hemen şurada atla diyelim. Ve Smith Rowe geldi. 4 yıldızlık bir tane kart tutturduk. Ve Patrick Vieira çıkacak mı? Ve geliyor. Bir şeyler geliyor arkadaşlar şu anda. Arkası yandı. Her yer yandı. Konfeti falan. Rengarenk etraf. Kim çıkıyor? Biri geliyor. Kim geliyor? Ve Gilberto Silva. Hoş geldin Gilberto Silva. Epic tutturuyoruz ücretsizden. Hemen izleyelim. Ve top sürmesine bakın be. Pasına bakın. Ara pası yaptı orada. Bir şut ve 83'lük Gilberto Silva. Çok iyi oldu. Takımımıza ilaç gibi gelecek. Guardiola'nın yerinde oynayacak. 103'lük Haaland çıkarsa efsane olacak. Şuradan çıkalım. Basalım ücretsize. Haftanın takımından bakalım kim çıkıyor. Evet, yemyeşil yandı. Kim çıkacak bakalım orada. Kim geliyor bakalım. İngiliz Lig ve Erling Haaland. 103'lük haliyle Haaland. Hoş geldin be. Top açılımı çok güzel oldu. Sen de hoş geldin Haaland. Sen de hoş geldin. Gilberto Silva ile Haaland hemen kadromuza koyuyoruz ve maçlarımıza gümbür gümbür başlıyoruz. Haaland diyelim. 103'lük kartını koyduk. Diğer kartını çıkardık bu arada. Tekrar gel, oyuncu ilerlemesi. Çok mutluyum bu arada şu anda. Eylem otomatik daha 96'yı gördü. İlerle dedik. Ve bakalım kaç seviye kadromuzda Gilberto Silva. Getirdim. Koydum ve 100.000.
101 Gilberto Silva. Guardiola'yı da şöyle almak istiyorum hemen. Ve arkadaşlar son kadromuz böyle 3112'lik kolektif güçle maçlarımıza hemen başlayacağız. Gilberto Silva baktı kaleye. Gilberto Silva kaleci çıkardı. Mükemmel şut. Aynı güzellikte kurtardı. Ve Haaland'la başladık. İlk maçımızda Gilberto Silva, Haaland, Ronaldo, Lewandowski, Palmer. Palmer orada uzattı Messi'ye. Messi geldi. Saliba. İlk müdahalesi Saliba'nın. Bellingham, Haaland. Haaland verdi Mbappe. Mbappe orada. Mbappe, Costa Curta. Gilberto. Mbappe verdi Bellingham. Bellingham verdi Haaland. Haaland baktı içeri. Attı. Ronaldo! Boş geçmiyor bir videoyu da. Cristiano Ronaldo. 6. dakikada ağları hemen buluyoruz. Asist 103 Haaland'dan. Gol 102'lik Cristiano Ronaldo'dan. O da Gilberto Silva verdi Mbappe. Haaland baktı içeri, attı. Ronaldo olmadı. De Ligt verdi Mbappe. Mbappe verdi, 103 Haaland geldi. Haaland kaleci son anda çıkardı. Korner. Açtı ortasını kimi? Mbappe olmadı, ikinci hamleye gelmedi orada. Palmer'e attık yanlışlıkla. Palmer verdi Alvarez. Alvarez topu ağlara gidiyor, gol. Alvarez. Alvarez orada skoru eşitliyor. Kobel üzgün, tersiye gelen sevinçli. 5'te tekrarı. Kaptırdık orada topu. Alvarez topu ağlara gönderiyor ve skor 1-1 şu anda. Ve Kimi? Gilberto. Haaland orada. Ronaldo. Bir daha Haaland. Haaland çok iyi. Ronaldo olmadı. Araujo son anda araya girdi. Saliba. Kimi? Bellingham. Haaland. Ronaldo'yu uzattık tekrar. Palmer. Palmer orada. Gilberto zorladı. Mbappe, Haaland, Araujo yine. Lionel Messi gitti orada. Baktı içeri doğru Alvarez'e. Costa Curta karşıladı. Kimi? Kimmich uzaklaştırdı. Mbappe. Haaland. Ver pası şimdi. Ronaldo. Kaleci mükemmel kurtardı. Neymar. Neymar orada. 5 artık verdi hakem. Orada Araujo son anda kesti. Witsel. Pedri. Artık son saniyeler. Lewandowski verdi Palmer'e. Palmer orada. Bellingham zorladı. Açtı içe. Saliba dışarı. Dışarı gitti orada. İlk yarı 1-1 bitiyor. İkinci yarıda bakalım ne olacak. De Ligt. Gilberto Silva. Gilberto verdi Palmer. Palmer orada. Gittik. Alvarez. Alvarez verdi pası. Messi. Kobel. Çok güzel kurtardı. Şimdi Neymar. Ronaldo geldi, olmadı. Bir şut daha orada. Costa Curta tersi atmak istedik. Mbappe çok güzel gitti. Mbappe orada. Baktı arkadaşlarına, taç bizde. Bellingham ve şimdi ataktayız. Mbappe Haaland'ı gördü. Haaland gördü içeriği. Ronaldo kaleci Neymar. Dışarı gitti Neymar. Nasıl atamadın onu be?
Kane. Kane gitti orada. Verdi Maradona. Kobel. Çok güzel çıkardı. Oyarzabal kullandı. Saliba çıkardı orada. Haaland şimdi. Erling Haaland koşuyor. Verebilirse Messi. Messi verdi orada. Martinez. Martinez gitti. Oyun biraz kastı. Martinez verdi ve gol! 103'lük Haaland. Messi o mükemmel pasıyla bu arada çok güzel hazırladı orada Messi. Top ağlara gitti. Skor 2-1. Bellingham. Oyarzabal. Oyarzabal ve Saliba. Saliba orada yanlış pas gitti. Kane, Maradona, Kobel. Açtı ortasını içeri. Gilberto gelmedi, Kobel. İkinci Saliba. Saliba top ağlara gitti. 2-2 oldu. Maradona 2-2 yapıyor skoru. Maradona, Diego Armando Maradona. Kornerden tekrar izleyelim. Kobel çıkardı Saliba. Şimdi orada Costa Curta'yla zorladık. Maradona Kane'e attı. Saliba zorlamadı orada. Kobel. Kobel geldi, vurdu. Oyarzabal verdi Bellingham. Gitti orada. Verdi pasını Costa Curta açtı içeri. Kobel çok rahat. Costa Curta şimdi terse gittik. Messi. De Ligt. Bir daha Messi. Bir daha De Ligt. De Ligt verdi. Haaland da gitti. Haaland! Haaland! Ne yaptın Haaland öyle? Messi de onun arkasında ne yapıyorsunuz siz? 3-2. 3-2 oluyor skor. Yeniden öndeyiz. Saliba. Kevin De Bruyne, Martinez verdi son. Son verdi, Martinez koşuyor. Çok hızlı koşuyor Martinez. Gitti. Vurabilir mi? Vurdu, gol! 4 oluyor 4. Birden 4-2 oluyor. Martinez de boş geçmedi. 4-2. Son verdi. Haaland orada. Defansta bir boşluk. Haaland gitti. Olmadı. Martinez verdi yine. Haaland. Haaland orada. Messi bir de attı. Martinez! Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? 5 oldu 5. Martinez. Birden 2 tane sığdırdı o da. Artı 6'ya o da 2 tane sığdırdı.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım.
Ve maç 5-2 bitiyor. 5-2. Bakalım ikinci maçımızda ne olacak? Kaç şutumuz var? 10 şutla birlikte bitirdik maçımızı. Tekrar gitti. De Bruyne. Kobel. Kobel çok hızlı şut geldi. 5. dakikada hemen Kevin De Bruyne'nin şutunda. Lewandowski'ye geldi birden, De Ligt karşıladı. Ve Kevin De Bruyne aldı birden. Vurdu. Kobel süper gol. Süper gol Kevin De Bruyne'den. Maalesef ya gol yedik ama çok güzel attı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'ü tekrar izleyelim. Donnarumma şu anda alkışlıyor. Sevinçli şu anda o da. Silva, Haaland, Ronaldo, Neymar verdi o da. Gelebilir mi? Kaptırdık orada. Marquinhos. Marquinhos verdi Lionel Messi şimdi. Rashford verdi. Rashford gitti orada. Baktı arkadaşlarına Silva. İşte Gilberto Silva. Ronaldo. Neymar'a çok güzel. Neymar bir daha. Ronaldo'ya gelmedi. Veltman.
Orada Haaland, De Bruyne verdi orada sol kanat tekrar bomboş. Gittiler orada. Saliba. Marco geldi açtı Lewandowski 2 oluyor. Robert Lewandowski 2-0 oluyor maalesef. Defansın toparlanması lazım. Sağ taraf hep bomboş. Salah gelmedi, De Ligt. Bellingham. Ronaldo orada. Verdi pasını Neymar şimdi. Neymar gitti orada. Neymar verdi. Diger orada. Haaland zorladı. Ama Costa Curta geldi içeri açtı ortasını. Haaland. Kötü bir şut geliyor Haaland'dan. Zaten herkesten özür diledi orada. <laughs>
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Costa Curta oynadı. Verdi Gilberto Silva. Çok güzel pas Martinez. Son. Son orada Marquinhos. Kevin De Bruyne orada. Baktı arkadaşlar. Tersi gördü Rashford. Rashford. Di Marco. Bir daha Rashford. Geldiler orada. Ve geldi orta geldi. Kobel daha hızlı davrandı. Hemen topu aldı. Başlattı. Erling Haaland vurdu kafayı. Son. Son geldi. Verdi şimdi Messi. Salah orada. Muhammed Salah gitti. Sağ kanattan açtı. Saliba. Bellingham. De Ligt ve Lionel Messi vurdu. Top ağlara gitti. 3-0 oluyor maalesef. Lionel Messi. O da topu ağlara gönderdi. Şu an 3-0. Martinez verdi. Mbappe. Mbappe verdi Bellingham. Haaland orada. Marquinhos karşıladı. Gilberto. Bellingham. Martinez verdi. De Ligt olmadı. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. İlk yarı 3-0 kaybediyoruz. Bakın ikinci yarıda ne olacak? Başladılar. Martinez. Son orada. Son. Alba. Tekrar son. Martinez orada. Paslar çok güzel hocam. Foul bekliyoruz orada. Gelmedi foul. Lionel Messi. Gilberto. O da verdi De Ligt. De Ligt de verdi Haaland. Haaland. Hocam bir daha foul. Hocam foul yok mu ya? Orada Bellingham zorladı Arda olayı. Şimdi Lionel Messi. Messi verdi Haaland. Haaland geldi. Verdi o da Martinez'e. Martinez gördü aşağı. De Ligt. De Ligt. Fark 2'ye indiriyor De Ligt ve skor 3-1 oluyor De Ligt. Açtı ortasını içeri doğru Lewandowski. Röveşata falan vuruyor adam ya. Bu adam çıldırdı ha. İki tane atarsak çok güzel olacak. Haaland. Çok iyi hata çıkıyoruz orada. Messi. Messi gördü orayı ama Rüdiger. Gilberto. Haaland. Çok güzel gördük Messi'yi. Bir daha Haaland. Bir daha Messi. Rüdiger orada bir müdahale daha yaptı. Haaland aldı vurdu. Defanstan döndü. Son tekrar. Son baktı arkadaşlar. Bellingham ardı. De Light'a verdi şimdi Martinez. Martinez orada ve tekrar çıkar diyor. Tekrar tekrar çıkardılar şu anda Messi. Alba'yla geldik orada. Açtı ortasını Alba. Kaleci Bellingham ve Donnarumma. Ve arkadaşlar Donnarumma dikti ve maç bitiyor. 3-1 kaybediyoruz maçı. Videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.